Sevgili öğrenciler, fizik testi AYT denemelerinin 9.suyla Bilgi Sarmal yayınlarıyla devam ediyoruz. Hemen birinci sorudan itibaren başlayalım. Eğik düzlem üzerinde M ve 2M kütleli cisimler sürtünmesiz ortamda K ve L noktalarından aynı anda serbest bırakılıyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Cisimlerin eğik düzlem üzerinde iken ivmeleri eşittir diyor. Sevgili öğrenciler, bir kere eğik düzlem üzerindeki ivme ikisi de alfa açısına sahip oldukları için G sin alfa, G sin alfa şeklinde olacaktır. Sonuç olarak dolayısıyla bir numara doğrudur. X cismi Y cismine yatay düzlemde yetişir diyor. O da doğrudur. Çünkü Y cismi yatay düzleme geldiğinde X cismi hala hızlanmaya devam edecektir. Çünkü X cismi daha yukarıdadır. Daha yukarıda olduğu için potansiyeli tabii ki daha büyük olmakla beraber yüksekliğinden dolayı sevgili öğrenciler aşağıya indiğinde daha büyük bir hızla ulaşmış olacaktır. Sonuçta eğik düzlemde hareketi bittikten sonra yatayda ona yetişecektir sevgili öğrenciler. Çünkü artık Y'nin hızlanması diye bir şey söz konusu değildir. X cismi Y cismine eğik düzlemde yetişir mi? Hayır, yetişemeyecektir. Çünkü sonuç olarak aynı hızla aşağı ineceklerdir. Sadece 1 ve 2 doğrudur sevgili öğrenciler. İkinci soruya geçtik. Evet, ikinci soru: Fatih arabasına biniyor. Yatay bir yolda. Önce gaza basarak hızlanıyor. Bir süre sonra acil durması gerektiği için frene basıyor. Tekerlekler dönmeksizin kayarak duruyor. Buna göre araba hızlanırken ve kayarak dururken lastiklere etkiyen sürtünme kuvvetinin yönü aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere hızlanırken sevgili öğrenciler buradaki bir numaralı yukarıdaki şeye bakalım. Bilgiye bir bakalım. Arabanın gazına basılınca arabanın motoru tekerlekte tork oluşturuyor. Bu tork tekerleğin açısal hızını arttırıyor. Tekerleğin yola uyguladığı statik sürtünme kuvveti yeri arkaya doğru itiyor sevgili öğrenciler. Etki tepki prensibine göre yolda tekerleği ön tarafa doğru itiyor. Böylece araba öne doğru hızlanıyor sevgili öğrenciler. Dolayısıyla araba hızlanıyorsa tekerleğe etki eden sürtünme kuvveti öne doğrudur. Bu önemli bir bilgi sevgili öğrenciler. Yani hızlanırken sürtünme kuvvetinin ileri yönlü olduğunu bilmemiz gerekiyor. Peki kayarak dururken sevgili öğrenciler sonuçta ne yapmışız? İkincisinde kayarak duruyor. Gazdan ayağımızı çektiğimizde tekerleği döndüren artık motor değildir. Tekerleğin yere uyguladığı sürtünme kuvveti döndürmektedir. Tekerlek öne doğru dönerek ilerlediğine göre tekerleğe etki eden sürtünme kuvveti de geriye doğru olacaktır. Yani hızlanırken ileriye yönlü, aynı yönlü, kayarak dururken de aracın ters yönünde olacaktır. Bu yüzden frene basmasak da araba yavaşlayacaktır sevgili öğrenciler. O halde cevabımız A seçeneğine bizi götürmektedir.
Üçüncü soru sevgili öğrenciler, iki tane cismimiz var. Hemen bir kere ağırlıklarını yazalım. 50 Newton. Aşağıya doğru da sevgili öğrenciler G sin alfadan neyi bulacağız? Burada sonuçta sevgili öğrenciler 37 derece olduğundan 2 çarpı 10 çarpı ne diyeceğim? MG sin 37 diyeceğim değil mi? Kütlesi önemsiz ipteki gerilme kuvveti 25 Newton olduğuna göre diyor. Hemen şunu da yazalım. Şöyle. Burada bir 25 Newton'luk bir ne varmış? Gerilme kuvveti varmış. O halde biz ilk önce neyi bulalım? X cismi ile eğik düzlem arasındaki sürtünme kuvvetini bulacağız. Eğik düzlem sürtünme kuvvetini bulurken de sevgili öğrenciler onu nasıl bulacağız? İlk önce şu ikisi 25 Newton'la 50 Newton arasındaki Y cisminin hareketinden bir ivmeyi bulalım. F net eşittir. Sadece Y için etki eden kuvvetleri söylüyorum. Burada 25 Newton var. 50 eksi 25. Buradan sevgili öğrenciler tabii bu da 25 çıkıyor. Hemen Y cismi üzerinden gidersek 25 eşittir MY çarpı A sistem olacak burada. Y'de 5 olduğuna göre sevgili öğrenciler dolayısıyla sistemimizin ivmesi de 5 olacaktır. Peki sistemin ivmesini 5 olarak bulduğuma göre o halde yukarıya doğru bir kere bu yönlü bir hareket var. 25 eksi F sürtünme diyorum. Eksi mx'in yatay düzlemde aşağıya doğru olan kuvvetini yazalım. O da nedir sevgili öğrenciler? Mx çarpı G çarpı sin alfa değerimiz var. Bu da mx çarpı A'dır. A'mızın değerini 5 olarak biliyoruz. Buradan sürtünme kuvvetinin değerini bulmak için yazmaya devam edelim. 25 eksi Fs. Mx 2 çarpı 10 çarpı sinüs 37'de 0.6 olduğu için burası 12 etti. X'in kütlesi 2 çarpı sistemimizin ivmesi 5. Buradan 25'ten 12'yi çıkardığımda ne kaldı sevgili öğrenciler? 13 kaldı. 13 eksi F sürtünme eşittir. Sürtünme sonuçta burada 10'dur sevgili öğrenciler. 10'dur. O zaman F sürtünme 13 eksi 10'dan 3 Newton olarak çıkacaktı. Cevabımız B seçeneğidir. Dördüncü soruya geldik. Bu soruda esneklik katsayıları K ve 2K olan MN yayları normal boyları değiştirilmeden P cismine ve AB çivilerine şekildeki gibi bağlanmıştır diyor. P cismi sürtünme sisteminde ok yönünde X kadar kaydırılıyor. Buna göre MN yaylarının, buna göre yargılanan hangileri doğrudur diye soruluyor. Bir kere sevgili öğrenciler şöyle yapacağız. M ve N yaylarının P cismine uyguladığı kuvvetlerin büyüklükleri eşittir diyor. Yay sabitleri farklı olduğuna göre sonuçta uygulanan kuvvetler de eşit değildir. Çünkü Hooke ne diyor bize? Hooke yasası F çarpı F eşittir K çarpı X diyor. Sonuçta yay sabitiyle gerilme ya da sıkışma miktarını burada çarptığımızda yayın bize uyguladığı kuvveti bulmaktayız. Sonuç olarak X kadar sağa gittiğinde N yayı X kadar sıkıştığında tabii ki kuvvetler de sonuçta farklı olacaktır, eşit olamayacaktır. Bu yanlış. M ve N yaylarında depolanan esneklik potansiyel enerjileri eşit midir? Esneklik potansiyel enerjilerini hatırlayalım. EP eşittir 1 bölü 2 Kx kareydi. Burada X'ler aynı olsa bile K'ların farklı olmasından dolayı sevgili öğrenciler, o halde MN yaylarındaki depolanan esneklik potansiyel enerjileri de eşit olamayacaktır. 1 ve 2 zaten yanlış, otomatikman 3 de doğrudur ama 3'ün neden doğru olduğuyla ilgili bir okuyalım. Cisim kaydırılırken yapılan iş yaylarda depolanan esneklik potansiyel enerjinin toplamına eşittir. Çünkü yapılan işte sonuçta potansiyel enerji toplamı olarak karşıya çıkacaktır sevgili öğrenciler. Sürtünmesiz zeminde dediğine göre yapılan iş mekanik enerjide nedir? Potansiyel enerjinin toplamına eşittir. Yani potansiyel enerji eşittir. O da en birincil öğrenmemiz gereken yasalardan bir tanesidir sevgili öğrenciler. Dolayısıyla D seçeneğidir. Evet, 5. soruya geldik. Bu soruda sevgili öğrenciler 8 saniye periyotta düzgün çembersel hareket yapmaktadır cisim. T eşittir 0 anda P noktasından geçtikten sonra 5. saniyede ipten kurtuluyor. O halde burası 0 ise burası 2'dir. Burası da 4'tür. Burası da 6'dır ve burası da sonuçta 8'dir sevgili öğrenciler. O 5. saniyede o zaman burada. 5. saniyede buradaysa o halde böyle bir dikey hızı var. Dikey hızı olduğu için yatayda da yaptığı bir açı oluşacaktır. Bu açıdan dolayı eğik atışı yapar kesinlikle. İpten kurtulduğu anda cismin yatay ve hız düşey bileşenleri birbirine eşit midir? Kurtulduğu andaki açısına bakalım. Burası bir kere yatayla 45 derece açı yaptığına göre dikeyle de 45 derece açı yapmıştır. O halde bir atış hareketinde yatayla 45 derece açı yapan Bir hareketlinin hız bileşenlerinin hem yatay bileşeni hem de dikey bileşenleri, yani V sin alfa ile V cos alfa, sin alfa ve cos alfa'nın 45 dereceleri birbirine eşit olduğu için bir ikizkenar dik üçgen çıkmaktadır. Sonuç olarak sevgili öğrenciler hız büyüklükleri de hem yatayın hem de dikeyin eşittir. P noktasından geçtikten 6 saniye sonra ipten kurtulmuş olsaydı yatay atış hareketi yapardı diyor. Yukarı doğru atış hareketi yapardı sevgili öğrenciler. Sonuçta hangi noktada olacak? Tam bu noktada olacak. Bu noktada yukarı doğru bir dikey atış hareketidir sevgili öğrenciler. Yatay atış hareketi değildir. Cevabımız sadece 1 ve 2'dir. Yani C seçeneğidir diyorum. 6. soruya geldik. 6. sorumuz bir basit harmonik hareketle ilgili soru sevgili öğrenciler. K noktasından L noktasına giderken hareketlimizin neyi azalmış? Sonuç olarak ivmesi azalmış. O halde yani tam daha denge noktasına gelmemiş. Çünkü denge noktasında ivmemiz sıfırdır. Hızımız maksimumdur ama ivmemiz sıfırdır. Yani hızın değişim miktarı artık yoktur. Sahip olduğu hızla nereye doğru gitmektedir? Diğer uca doğru gitmektedir. Bu cismin periyodu nedir diye soruluyor sevgili öğrenciler. O halde sorumuzu hemen çözmeye başlayalım. Genel formülümüzü unutmayalım. A eşittir omega kare çarpı x'ti. K noktasındaki değer de sevgili öğrenciler gene omega kare ile başladıktan sonra K L noktasından 40 santim daha arkada olduğundan dolayısıyla sevgili öğrenciler onu denge noktasından 0,4 artı x kadar yazabiliriz sevgili öğrenciler. Sonuç olarak burada periyodunu sorduğuna göre o halde bize burada x değerini bulmamız gerektiği ortaya çıkmakta sevgili öğrenciler. Hemen bu denklemi kurduktan sonra gerekli sadeleştirmeleri yapınca sevgili öğrenciler şu çıkmakta: 3x eşittir. Nedir cevabımız? 0,8 artı 2x'tir. Buradan x eşittir 0,8 cevabı çıkmakta sevgili öğrenciler. Hemen 2 üzerinden gidersek 2 eşittir. Burada ne diyorum? Omega yerine 2 pi bölü t yazabilirim. Bunun karesi neye eşittir? Çarpı 0,10'da x'e, 0,10'da x'e, yani x'e eşittir. Dolayısıyla buraya 0,8 yazdığımda burada pi kare 2 pi kare bölü t'yi ne olarak yazalım? Gerekli olan sadeleştirmeleri yapalım isterseniz. 2 çarpı 4 çarpı eşittir pi kare bölü t kare sonuç olarak sevgili öğrenciler çarpı 0,8. Burası ne çıktı?
Pi kare 10 çıktı sevgili öğrenciler. Gerekli olan sadeleştirmeleri yaptığımda uzatmak istemiyorum. Sonuçta sevgili öğrenciler buradan t kare eşittir 16, t eşittir 4 cevabına beni götürmekte. Yani sizler cevabı bulmakta birazcık rasyonel işlemlere devam ederseniz sevinirim. Cevabımız bu soruda D seçeneğidir diyorum ve 7. soruya geçiyorum. Evet, bir çömlek yapım ustası kurduğu düzenin alt kısmına bağlı büyük çaplı ve kalın disk yerleştirmiştir. Usta ayaklarıyla bu diske ne vermektedir? Bir kuvvet uygulayarak birim zamandaki tur sayısını arttırmaktadır. Diskin dönme hızı artarken diskin yargılarından hangileri doğrudur? Bir kere sevgili öğrenciler açısal momentumu değişmez diyor. Eğer dışarıdan bir kuvvet uyguluyorsa sonuç olarak sevgili öğrenciler, yani diskin açısal momentumu değişir. Çünkü ne değişmekte? Hızı artmaktadır. Hızı artıyorsa sevgili öğrenciler, burada açısal momentumu değişmez bilgisi yanlış bir bilgidir. Dönme kinetik enerjisi artar mı? Dönme kinetik enerjisini hatırlayalım sevgili öğrenciler. 1 bölü 2 I çarpı omega kareydi. Omega artıyorsa sonuçta dönme kinetik enerjisi de kesinlikle artacaktır. Ama eylemsizlik momenti değişmeyecek diyor. Çünkü çömleğin neydi vardır? Sonuçta şekli sabittir. Sonuç olarak şekli sabit olduğu için de eylemsizlik momenti değişmez bilgisi açıkçası o da doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, 8. soruya geldik. Çift yarıklı ışık ile yapılan deney ile ilgili olarak yargılanan hangileri doğrudur? Onunla ilgili bir görsel var. Hemen o görseli sizinle paylaşmak istiyorum. Işık dalgalarına girişim olayı ilk kez Thomas Young tarafından ortaya konmuştur. Young yaptığı ışık dalgalarının uygun koşullarıyla birbirleriyle girişim yaptığını göstererek ışığın dalga doğasını açıklamıştır sevgili öğrenciler. Yani ışık dalga özelliği gösterir, ışık kırınıma uğrar ve ışık dalgaları girişim yapar. Cevabımız E seçeneğidir. Tekrar görselimize geldiğimizde ekranda bakın girişim yaptığını ve aydınlık ve karanlık noktaların oluştuğunu görmektesiniz. Sonuçta sevgili öğrenciler ışık dalgaları girişim yapar, kırınıma uğrar ve dalga özelliği gösterir. Hepsi de doğrudur. Hemen 9. soruya geçelim. Bununla ilgili de manyetik alana giren, dik giren pozitif bir yükün hareketi var. Sonuçta sevgili öğrenciler burada manyetik alana sayfa düzlemine dik dışarı doğru olduğu gibi bir manyetik alana V süratiyle giren KLM cisimlerinin yörüngeyi görmektesiniz. Buna göre hangi cisimler eksi yüklüdür diye soruyor. Bakın artı yüklü sevgili öğrenciler ne olmuş? Girdiğinde sola doğru bir hareket var burada. Sonuç olarak manyetik alanı burada sevgili öğrenciler ne yapmış? Sayfanın dışına doğru yapmış. Sayfanın dışına doğru yaptıysa o halde burada etkiyen sonuç olarak sevgili öğrenciler bu cismimizin de K cismimizin de yani K cismimin yükünün de eksi olması sonucunu ortaya çıkıyor. Çünkü artıya baktığımız zaman sevgili öğrenciler hızından sevgili öğrenciler manyetik alana doğru avuç içimizi kapattığımızda etkiyen kuvvetinde merkeze doğru olduğunu ve ona bir çembersel hareket yaptırdığını unutmayalım. Çünkü hıza daima dik bir kuvvet vardır ve çembersel hareket yaptıracaktır. Aynı şekilde sevgili öğrenciler L cismimize baktığımızda o da sola dönmektedir. Yani V'den B'ye doğru avuç içimizi kapattığımızda sonuç olarak nereyi gösterecektir? Sağa doğru göstermekle beraber cisim eksi olduğu için de sola döndüğü için de bu cismimizde de eksi diyebiliriz sevgili öğrenciler. M cismimize baktığımızda ise buna eksi diyemeyiz. Çünkü onun da ne tarafa doğru dönmesi gerekiyordu? Onun da sola doğru dönmesi gerekiyordu. Demek ki M cismimizde artı cisimdir. Dolayısıyla cevabımız sadece K ve L'dir. Yani D seçeneğidir. 10. soruya geldik. Bu soruda sevgili öğrenciler 37 ve 53 derecelik açılarla saçılan ve elektronlar arasında neyi görmektesiniz? Bir açı oluşmuş. Gelen bir foton var, saçılan foton ve saçılan elektron görmektesiniz. Sonuç olarak burada E1 ile E2 oranını sormakta sevgili öğrenciler. Şimdi şöyle yapabiliriz sevgili öğrenciler. Bir kere 37 derece ve 53 derece olduğu için sevgili öğrenciler şöyle diyebiliriz. Bunun bir kere momentumuna ne diyebiliriz? 4P diyebiliriz. Bunun momentumuna da sevgili öğrenciler buna da 3P diyebiliriz. Gelen durgun elektronun momentumunu da ne diyebiliriz sevgili öğrenciler? Yani gelen fotonun momentumuna da 5P diyebiliriz. Çünkü burada bir 37, 53 ve ne var? Bunu buraya taşıdığımız zaman dikkat ederseniz bir ne var? Momentum korunumu olacağı için sevgili öğrenciler 4P ile 3P'nin toplamı da 5P'yi vermektedir. Yani gelen fotonun momentumuyla saçılan fotonun momentumu ve saçılan elektronun momentumları toplamı neyi verecektir? Sonuçta vektörel toplamı verecektir sevgili öğrenciler. Dolayısıyla burada bu işlemi yaparken de enerjinin skaler olduğu sonucundan yola çıkarak işlemlerimize devam edebiliriz. Şunu diyebiliriz. E1 eşittir sevgili öğrenciler. E foton artı E2 dedik. Buradan unutmayalım E'nin ne olduğunu. H çarpı nü'ydü. Bunu C bölü lambda olarak yazabiliriz sevgili öğrenciler. E'yi de foton için E eşittir P çarpı C ile yazabiliriz. Dolayısıyla sevgili öğrenciler buna rahatlıkla diyebiliriz ki fotonun ışık hızıyla momentum çarpımında neyi vardır? Bir enerjisi vardır. O halde gelen fotonun enerjisine ne diyebilirim? Burada 5E diyebilirim. Saçılan fotonun da o halde 5P'nin sahip olduğu enerji 5E ise o da ışık hızıyla hareket edeceği için sonuçta o halde sevgili öğrenciler saçılan fotonun da enerjisi nedir? Bu da 4E olacaktır. Çünkü neyle alakalı? Fotonun enerjisi H çarpı C bölü lambdaydı. Ama fotonun enerjisi ışık hızıyla hareket ettiği için P çarpı C'den 5E diyebilirim. Saçılan fotona da 4E dedim. O zaman saçılan elektronun da hızının da yani enerjisine de E demek durumundayım. Peki neyle neyin oranını soruyor sevgili öğrenciler? E1 ile E2'nin oranını soruyor. E1 ile E2'nin oranı da o zaman 5E bölü ne diyeceğim? E diyeceğim. Buradan oranda sevgili öğrenciler 5E 5 çıkıyor. Yani yanıtım E seçeneğine beni götürmekte sevgili öğrenciler. Bence bu döneminin en güzel sorularından bir tanesi sevgili öğrenciler. Enerji olarak E eşittir P çarpı C'den yola çıktık. Yani bunu unutmamanızı diliyorum. Evet, yükler ivmeli hareket yaptığı zaman 11. soruda elektromanyetik ışıma yapar diyor. Bir yük hızlandırıcı ve yavaşlatıcı levhalar kullanarak hareket ettiriliyor. Yükün hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Hız zaman grafiğinde baktığımız zaman K bölgesine, L bölgesine, M bölgesine hızın nerede sabit olduğunu görüyoruz. L'de sabit olduğunu görüyoruz. Hızın sabit olduğu yerde sevgili öğrenciler demek ki ivme yok. O halde K'da hızlanıyorsa ve M'de yavaşlanıyorsa bir ivmeli hareket söz konusudur. İvmeli hareketin gördüğü yerde de elektromanyetik ışıma yapacaktır. O zaman direkt olarak diyebiliriz ki cevabımız bizi E'ye götürmekte sevgili öğrenciler. Geçiyorum 12'ye. Burada sevgili öğrenciler belirsizlik ilkesi, fotoelektrik denklem ve elektromanyetik teori dediğimiz zaman bunların eşleştirmeleri nedir diyor. Belirsizlik ilkesi sevgili öğrenciler Heisenberg'le özdeşleşmiştir. Fotoelektrik denklem Einstein'la özdeşmiştir. Einstein fotoelektrik denklemi yorumlamıştır. Sonuçta fotoelektrik denklem üzerinden çıkarak Nobel almıştır. Elektromanyetik teoride sonuçta Maxwell denklemleriyle ortaya çıkmıştır. Einstein'ın da hayran olduğu bir bilim adamlarından bir tanesidir Maxwell sevgili öğrenciler. Cevabımız C seçeneğidir. Evet, 13. soru sevgili öğrenciler. Kararlı çekirdeklerle ilgili olarak yargılanan hangileri doğrudur? Kararlı çekirdeklerle ilgili birazcık konuyu hatırlayalım sevgili öğrenciler. Kararlı ve kararsız atomların özellikleri nedir? Pozitif elektrik yüklü proton ve elektrik yükü taşımayan nötrondan oluşan çekirdeğin hacmi atomun hacminin çok az bir kısmını kaplarken kütlesi atom kütlesinin büyük bir kısmını oluşturur. Yapılan çalışmalar çekirdek kütlesinin çekirdeği oluşturan proton ve nötronların kütleleri toplamından daha az olduğunu göstermektedir. Albert Einstein bu kütle farkının enerjiye dönüştüğünü ifade etmiştir. Çekirdekteki proton ve nötronları bir arada tutan bu enerjiye bağlanma enerjisi adı verilir sevgili öğrenciler. Nükleon başına düşen bağlanma enerjisi büyük olan çekirdeklere kararlı çekirdek denir. Demir ve bakır elementleri kararlı çekirdeklere örnektir. Bağlanma enerjisi küçük olan çekirdeklere ise kararsız radyoaktif çekirdek denir. Kararsız atom çekirdekleri kararlı hale gelmek için çeşitli yollarla ışıma yaparlar. Bunlar uranyum, toryum, aktinyum, radyum gibi elementler kararsız çekirdekleri sayabiliriz. Şimdi burada bir de güçlü çekirdek kavramını biraz hatırlayalım. Güçlü çekirdek yani güçlü yeğin çekirdek kuvveti çekirdek boyutunda etkilidir. Şiddeti en büyük kuvvettir. Protonlar arasındaki elektromanyetik itme kuvvetinden çok daha şiddetli olan bu kuvvet çekirdeğin dağılmasını engeller. Bu kuvvetin iletimini sağlayan parçacıklara gluon adı verilir. Menzili kısadır. Temel kuvvetler arasında en güçlü olanıdır. Cevabımız E seçeneğidir. Bakalım ışıma yapmazlar diyor. Doğaldır, doğrudur. Okuduk zaten, bilgi verdik. Kararlı çekirdektir çünkü nükleon başına düşen bağlanma enerjileri radyoaktif çekirdeklere göre büyüktür. Evet, doğrudur. Yeğin kuvvet çekirdek içindeki elektromanyetik kuvvetten büyüktür. Zaten en büyüğüydü demiştik. Her üçü de doğrudur. Yanıtımız E seçeneğidir. Son sorudayız sevgili öğrenciler. Bir fotoelektrik olayı var. Kopan elektronların maksimum kinetik enerjilerinin gelen ışığın frekansına göre değişim grafiği verilmiş. Şekildeki gibidir. 3F ile gelmiş ve 3F ile geldiği zaman fotosele sevgili öğrenciler kinetik enerjileri E olmuş. Maksimum kinetik enerji ile ilgili grafiği çizilmiş. Buna göre 5 F'lik frekansla düşürüldüğü zaman sökülen Elektronların maksimum kinetik enerjisi ne olur diye sorulmakta sevgili öğrenciler. Bu soruyu da nasıl çözeceğiz? Bakın EF ile geldi. E bağlanma ve E kinetik enerjisi olacak. E bağlanma enerjisi 3F ile geldiği zaman sevgili öğrenciler sonuç olarak 2F olacak. 2F de bize E'yi verecek sevgili öğrenciler. 5F ile geldiği zaman gene yüzeyde bir 2F kaybı olacak. 5F ile geldiği zaman sevgili öğrenciler yani o halde 3F'lik bir enerjisi kalmış olacak. 3F'lik de sonuçta eğer 2F'den 2F harcadığında 3F'de F kadar kaldığında ve E'ye eşitse, yani F'de sevgili öğrenciler sonuçta E'ye eşit olursa 3F'de de kaça eşit olacaktır? O da 3E'ye eşit olacaktır. Sonuçta bir doğrusal orantı söz konusudur. Yani 3F ile geldiğinde 3E cevabı bize doğru seçeneğine götürecektir. Yanıtımız C seçeneğidir sevgili öğrenciler. Bir başka denemede buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.